Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Özer duyurmuştu, mecliste toplanıyor. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Yüz binlerce öğretmeni ilgilendiren haber, meclis toplanıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde verilen bir haftalık ara sonrası çalışmalar bugün tekrar başlayacak. Öğretmenlik Meslek Kanunu ve Semra Güzel hakkındaki fezleke meclisteki ana gündem maddeleri olacak. Binlerce eğitimci ilgilendiren Öğretmenlik Meslek Kanunu teklifi genel kurulun ana gündemlerinden biri. Öğretmenlik Meslek Kanunu teklifi ise yeni düzenlemeyle öğretmenlik, kariyer temelli meslek grupları arasında girecek ve dört grupta sınıflandırılacak aday öğretmenlik, öğretmenlik, uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik kadroları ile görev ve sorumlulukları netleşecek. on yıl kıdemi olan ve sınavı başarıyla geçen uzman öğretmenlerin maaşlarında bin lira artış olacak. on yıllık uzman öğretmenler baş öğretmen ünvanı alabilecek ve öğretmenlere üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesi de teklifte yer alıyor. E, o nedenle bu e, mecliste aslında önemli olacak öğretmenler açısından. Öğretmenlere on yıllık uzman öğretmen e, ve baş öğretmen ünvanı alabilecek yeni kararlar çıkabilir bu mecliste. O nedenle mecliste alınacak bu hafta yeni kararlar önemli. Özellikle öğretmenler için e, önemli bir meclis olacak. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Biz sizlere haberdar etmeye devam edeceğiz.